Sen olur. Millet ölmüş tavuk gibi yatıyor.
Aa şey, aa, valla bu Kırıkkale'de amına eşekler siksin. Millet yatıyor amına koyayım.
Kırıkkale böyle işte.
Yasin'de bir tek biz böyle geziyoruz. Aha şurada Yasin göstereyim.
Yani. Şekil adamı.
Aha şu piç var, şu yakışıklı çocuk var ya, nerede? Neredesin Yasin ya?
Buradayım bacanak ya. Kırıkkale gece dışı ne yapalım?
Hani bir de ben böyle mal mal böyle bir çocuk olarak şöyle etrafta böyle tavukçudan başka kimse yok amına koyayım. Bir bir, bir esnaflar aç, bir, bir esnaflar açık sikeceğim böyle iş ya.
Hadi herkes de bak. Nasıl ya?
Ba Bana şey, şey yapmıyor la, böyle çalışır durumdayken zoom yapmıyor amına koyayım.
Millet tavuk abi uyuyor. Niye la?
Vallahi yapmıyor.
Siktir et bacanak, yapmazsa da.
Yapmıyor amına koyayım. <laughs>
Hadi boş ver.
Hani başarıyla çekeyim hocam, başarı reklamını yapalım, balık manav.
Oo hadi bakalım.
Eniştemden reklam şey alayım.
<laughs> Hadi verirdik.
<laughs> Hacı bir dakika. Burada başarı galiba.
Tamam yeter oğlum. Allah Allah. Seni bitireceksin ya. Şey işte demeyeyim bacanak.
Çekeceğim amına. M P üç mü?
M P dört, M P dört alıyor musun peki?
<laughs> Ba.
Tamam.